Baksana da ki insanlara bir zararım yok. Buradan geçtim, 20 kişi laf attı bana yani. İkişer ikişer grup. Lan ne yaptım ben size?
Niye böyle?
Sebep yok yani böyle. Sadece sosyal medyadan tanıyorlar ki kimseye de bir zararım yok. Yemek falan yapıyorum. Normal insanlara kötü örnek olsam ağzıma sıçın benim derim ama hiçbir şekilde kimseye zararım olduğunu düşünmüyorum. Yani insanlık çok kötüye gidiyor. Hani burada yürüyorsun, sabahtan bir 20 kişi bana laf attı. Saydım. Yani çok kötü bir durum bence.
Bunu sen umursama.
Yo, görüyorsunuz, pozitif olmaya çalışıyorum her zaman. Tabii yaptığım işte beni eleştirebilirler ama hani kişisel olarak bana hakaret etmeleri ve hani beni aşağılamaları çok saçma bence. Hani dün oradan yürüdüm, bana şey dedi işte, bir grup geçti, top dedi. Ben böyle baktım, cevap bile vermeye tenezzül etmedim. Çünkü hani ne diyebilirsin? Bunlar böyle büyümüş, böyle alışmış artık yani. İmkansız bunları düzeltmek.
Öyle kabul ediyorsun.
Öyle kabul ediyorum artık insanları.
Çiçeğimi yaşatamadım.